Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Bugünkü video konumuz olan düşük kupadaki en iyi deste. Nasıl yani en
E nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani? Nasıl abi ya?
iyi deste diye bir şey var mı? Var arkadaşlar. Ee, Logbait. Logbait hem savunması çok güçlü hem de atağı da tabii ki de çok güçlü. Düşük kupalarda mesela e, çok mega şövalye, hani adamlar rastgele oynadığı için, rastgele deste de kurduğu için sizin bu avantajınız var. Adam hani büyü ihmal ediyor. Siz o yüzden çok kupa kasabilirsiniz. Düşük kupada kardeşlerim, abilerim olabilir. Sizlere bir yardım amacıyla Logbait oynayacağım şöyle gördüğünüz gibi. Eğer buz ruhu ve fıçı evrimimiz varsa çok güzel olur. Hazırsanız bir maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar sırf bir videoyu belki düşük kupada ya da kendisine destek bulmakta zorlanan kardeşlerim, abilerim vardır. Oo, çok güzel. İksiri harcamak zorunda. Arkadaşlar Logbait hani kolay, barzoları da kolay savunabilirsin. Niye? Şövalye var. Şunun adı neydi? Felaket Kulesi var. Hani savunulması, karşıki destesi savunulması kolay bir deste. Eş zamanlı bir tomruk atalım. Çok güzel bir tomruk açıkçası. Bir donduralım. Adam köstebek oynuyor zaten. Arkadaşlar şöyle e, bir fıçı atalım bakalım bir şey var mı? Hangi büyüsü var? Paketi varmış galiba, büyüsü yok. Çete basalım. Şövalyeyi elimizden çıkartmayalım. Daha çünkü destesini tam öğrenmedik. O güzel güzel oynadı. Arkadaşlar bu arada gerçekten güzel oynadı ama fazla riskli hamleler bunlar. Siz sakın böyle yapmayın. İksiri az olması lazım diye ben şöyle riskli bir hamle yaptık. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bayağı da vuracağız. Boşu boşuna iksiri harcıyor.
Oh neni kotari, kotari kimin yarı.
Gördüğünüz gibi kulesinin canını altı yüze bile indirdik. Daha çarpı iki bile olmadan. Aşağı bazı desteği zaten savunmak çok kolay bununla. Ama tabii ki de bu desteği e, zamanla öğrenmek lazım. Öyle çok kolay bir şey değil yani. Arkadan bir prenses. Şey gelebilir. Evet. Şu, şu an yolda. Ee, ze- zehir basacak. Şey yanlış attı bu arada.
Arkadaşlar buraya bir iyi, iyi şey gider ya. Evet. Adam bizi çok darlamaya başladı. Fazla savunmada kalmamamız lazım. Gerçekten de güzel oynuyor. Şöyle bir tanklayacak bir hamle yaptık ve maçı aldık. Güzel bir şekilde maçımızı aldık. Biz aşağı iki maç atacağım. Bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hani birkaç tane daha dest video fikri, deste fikri var aklımda. Ee, kanala abone olup bildirimini açarsanız eğer hani o desteleri de görebilirsiniz. He, eyvah. Biraz yanlış oyn- oynadık ama elimizde çünkü şövalye yoktu. Yediğimiz hasar pek de önemli değil. Ama şövalyeyi döndürmemiz lazım. Yoksa X, X ayına karşı biraz sıkıntı yaşayacağız. Adamın da iksiri az. Tekrardan atağa gelecek. Bir fıçı atalım. Tamam, şeyimiz döndü. Evet. Evet arkadaşlar, biraz kusura bak bakmayın, biraz hatalı oynadık. Ama bunlar toparlanmayacak şeyler değil. Döngü dışı bırakabiliriz. Mesela adamı darlamak amaçlı tekrardan bir fıçı atalım. Bunda tomruk vardı diye hatırlıyorum ama. Sağ tarafa sadece bir prenses atalım. İksir zararında olabilir. Arkadaşlar şimdi ben bu desteği çok oyn- oynamadığımdan bilmiyorum. Şu şövalye vurması önemli değil. Zaten sol taraftan hasarımızı yedik. Evet. Beklenen şey geldi. Orada bir şey öldürdük. Onu gördüm. Hiç beklemiyordu. Sağ taraftan da prenses güzel vuruyor. Evet. Arkadaşlar ee, bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey bir yapalım. Tankladık. Hem şöyle gördüğünüz gibi. O fazla vurmasın. Ara biraz açıldı. Biz arkadaşlar bu arada hani ben de bu desteği pek oynamadığımdan biraz sıkıntılar çekiyoruz.
Onu in- indirmesi lazım. Çok güzel. Bir baskı için bir çete artı fıçı. Tomrukla ölmesi lazım açıkçası. Bir de alev topu. Tamam. Buz ruhu. Doğru kişiye atladı. Süper. Niye böyle bir şey yaptı? Açıkçası fikrim yok. Tamam. Bizim işimize gelir biraz. Şöyle biraz adamı darlamak lazım. Tomruğunu kullandı diye bir prenses. Adam da güzel oynuyor. Şöyle bizim bunu bir şekilde savunmamız lazım. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yakalanmış gibi bir şey olduk. Şöyle garanti vurmaya çalışalım. Evet, maç bitti şöyle gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi sonunda da bir can kaldı. Değişik bir andı. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada hani başka desteler de gelecek. Başka video fikirleri var aklımda. Takipte kalın. Ye- yeter yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.